Mid karıştı. Mid bayağı karıştı. Tik orayı bir yakalarsan. Of adamsın lan sen. Sen var ya of. Şunu da alayım, şunu da alayım. Hop of yes be. Oğlum arkamda katliam var lan. Geldim geldim. Hop. Güm.
2'de 2.
3. 3 3 yes. Ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Hop. Dur dur dur, vurma vurma vurma. Lan dur oğlum dur lan dur. 5 HP. Bak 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 bak, bir de görüntü veriyor ya. Bak bu adam mistikte savaşıyor arkadaşlar. Sen orada görünmediğini falan mı sanıyorsun Eudora?
Seri katile bağladı.
<laughs> Eudora beni bir salacaksın mı yoksa teklemeye devam edeyim mi seni?
Düşmanı katlettin.
Yürek mi yedin Eudora, ne yapıyorsun ya?
Takımın bir kule yıktı.
Al işte pusuya gel. <laughs> Bir de kesebilse için yanmayacak ya. Ne oluyor lan orada? Durun lan, dağılın lan.
Bir düşmanı katlettin. Arkadaşın katledildi.
<laughs> Ben sadece Change'i öldürmek istemiştim ama.
Kadar.
Geldim Les, geldim Les. Sen hayırdır kardeş? Kaçma, kaçma. Dedim sana kaçma.
Buraya kadar. 2'de 2. 3'te 3.
Hadi lan manyak. Hadi lan of. Selam bebek, vale ben kelebek.
Ezip geçti. 2'de 2.